Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyalık konularda ne yapmış? İstişare etmiş. Dünyalık işlerde hatta bazen sahabe-i kiramın istişaresine uygun olarak ayet nazil olmuş. Mesela bir münafığın cenaze namazını kıldıracak. Hazreti Ömer Efendimiz diyor ki ya Resulallah diyor. Bu diyor münafıktı, bugüne kadar bizim kuyumuzu kazdı. Bunun cenaze namazını kıldırma. Allahu Teala ayet gönderiyor. Efendim o içlerinden münafıklık yapanlar onların arkasından cenaze namazını kılma diyor. Yani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sürekli vahyin gözetiminde. Eğer Allahu Teala'nın muradına uygun olmayan bir şey yapacak olsa Rabbimiz hemen peygamberini ne yapıyor? İkaz ediyor. O yüzden nasıl ki Kur'an-ı Kerim bizim için kaynak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri de bizim için kaynaktır muhterem müminler. Ama peygamber insan değil mi? Hata edemez mi? İşte bak sürekli vahyin kontrolünde. Mesela Bedir esirleri Fahri Cihan Efendimiz istişare etti. Hazreti Ebu Bekir'le istişare etti. Hazreti Ömer'le istişare etti. Hazreti Ömer dedi ki bunların hepsini öldürelim dedi. Esir almayalım. Niye? Çünkü dedi biz bunları sonra serbest bırakırsak ne olur? Bunlar memleketlerine gider, bir daha asker olarak bizim karşımıza gelir. Her bir insan yük. Neden? 300 kişi 1000 kişiyle savaşmış. Bir kişiye 3 kişi düşüyor. Bunlar giderse geri gelirse daha büyük sıkıntı. Hazreti Ebu Bekir Efendimiz dedi ki bunları dedi mesela bunlardan bir tanesini, bir köleyi bizden 10 kişiye diyelim ki okumayı yazmayı öğrettiler, serbest bırakalım dedi. Efendimiz Aleyhisselam da Hazreti Ebu Bekir Efendimizin istişaresiyle hareket etti. Ayet-i kerime nazil oldu. مَا كَانَ لِنَبِيٍّ اَنْ يَكُونَ لَهُ أَسْرَى حَتَّى يُثْخِنَ فِي الْأَرْضِ. Bir peygamber için iyice devletini kurmadan, yeryüzünde gücü kuvveti elde etmeden esir alması yoktur dedi. Çadıra bir geldi Hazreti Ömer Efendimiz, Peygamber Aleyhisselam ile Hazreti Ebubekir hüngür hüngür ağlıyorlar. Neredeyse helak olacaktık ey Ömer dediler. Hazreti Ömer Efendimizin görüşüne Allahu Teala muvafık olarak ayeti indirdi. Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? Benden sonra peygamber gelecek olsaydı Ömer olurdu diyor. Hazreti Ömer öyle bir adam ya.